Evet arkadaşlar, şimdi e, aksların yerleştirilmesini yapacağız beraber ikinci aşamada. Aksları yerleştirebilmek için önce bir projemize baktığımız zaman projemizde iki metre, bir metre, üç metre, e, ardından diğer yön eksende de üçer metrelik üç tane aralık olduğunu görüyoruz. Bu aralıkları şimdi yerleştirelim. Ee, öncelikli olarak aksları yerleştirebilmek için ekranın sağ tarafında şu en üstteki seçenek yeni aks düğmesine basıyoruz. Bastıktan sonra mesafeleri ayarlayacağız. Ancak şuna dikkat edin. Bazen bu e, aks çizgilerinin olduğu kısım tam net gözükmeyebilir. Bunları görünür yapabilmek için şuradaki düğmeyi kullanıyoruz. Aksları belirgin hale getiriyor. Ancak bu düğmenin birkaç tane fonksiyonu var. Üzerine bastıkça farklı farklı komutlara giriyor. Ee, mesela bakın şu anda komple devre dışı kaldı. Bastım. Mesela şu anda aksı gösteriyor. Ee, bazen de böyle silik gösterme e, durumları oluyor. Gene bu düğmeye basıp eğer öyle bir durumla karşılaşırsanız şurada yenile düğmesi var. Buna basarak e, bu kesikli çizginin, aks çizgisinin gözükmesini sağlayabilirsiniz. Bu arada dikkat ederseniz x eksendeki eksenleri bir x, iki x diye devam ettirip gidecek. Burada da y'deki eksenleri de bir y, iki y, üç y diye devam ettirecek. Şimdi üst taraftan birden ikiye doğru indiğimiz kısımda mesafemiz iki metreymiş. iki metreyi nasıl ayarlıyoruz? iki metreyi ya bu kısma değer girebilirsiniz direkt ya da şuradan bakın ikinin olduğu yere tıkladığınız anda aralara bile tıklasanız otomatik o ne tarafa yakınsanız onu tam sayı olarak seçecektir. Tabii ki burada mesela rakamların olduğu yere direkt getirirseniz direkt seçer. Mesela bizim ilk ölçümüz iki metre. iki metreyi seçelim. Bu arada bakın şurada küçük ok işaretleri göreceksiniz. Bunlarla da küçük ayarlar yapmanız mümkün. Şimdi ilk değerimizi iki metreye getirelim. iki metreyi burada göreceğiz. Gördükten sonra şurada bir y eksenin üzerine geliyorum. Bize ne gösteriyor? iki metre aşağı ineceğini gösteriyor. Okla tıklıyorum. Evet. Bakın bir y iki y oldu. ikiden üç y'ye üçe geçeceğiz. üç de bir metre mesafedeymiş. bir metreye getirdim. Bastım. bir metreyi attı. Arkasından üç ile dört arasındaki mesafe ise üç metreymiş. üç metreye getirelim.
Ardından üç metre bastım. Evet. E, Y eksenindeki tüm aksları çizmiş bulunuyoruz. Şimdi de X eksenindekileri çizelim. Onların hepsi üç metreydi. Zaten üç metreye ayarlı. bir x'in olduğu kısma geliyorum. Bakın oradan üç metre ne, ne tarafa doğru gidileceğini gösteriyor. Eğer siz bu aşağıdaki değeri eksili olarak girerseniz zıt yöne doğru atmaya başlayacaktır. Attım. iki x, üç x, üç tane açıklık vardı. Yaptık dört x. Evet, böylece akslarımız hazır hale gelmiş oldu. Bunun dışında e, komuttan çıkmak için gene sağ düğmeyi kullanıyoruz. Bakın sağ düğmeye bastığınız anda, komuttan çıktığınız anda alttaki yazıların hepsi kayboldu. Bunun dışında şu bir x kısmında mesela e, evet, şöyle bakın, e, mouse'un orta tekerleğinin yukarı aşağıyla e, oynatarak mouse tekerleğini zoom işlevini yapabiliyoruz. Bunun dışında e, mouse'un orta düğmesine basılı tutarak belli bir miktar istediğiniz tarafa çekiştirdiğiniz zaman da pan, yani yer değiştirme işlemlerini yapmaktadır. Ekranda görüntüyü karşımıza alabiliyoruz.